Evet, şimdi size Otel Gold City size manzarasını göstereceğim. Henüz biz kahvaltıya gitmedik. Burası havuz, e, büyük bir havuzu var. E, ama denize dört kilometre uzakta. Şöyle deniz bayağı bir ileriden gözüküyor. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde. Biz Antalya'daydık arkadaşlar. Sonra dedik ki biraz da An- Alanya'da dinlenelim dedik. Hem bize de farklılık olur dedik. Sonra Alanya'ya geldik. Ee, burada şu an üçüncü günümüz. Pazartesi giriş yaptık. Bugün çarşamba, tam üçüncü günümüz. Yarın akşam çıkmayı planlıyoruz. Şöyle göstereyim size. Bayağı bir güzel, büyük bir otel. Aslında hem otel hem de e, burada e, sahibi olan insanlar var. Şu anlamda devre mülk dediğimiz bir sistem var. E, onu yapmışlar herhalde. İnsanlar burada gelip e, haftalarca vesaire kalabiliyorlar. Galiba daha önceden satın almışlar. Evet. Ama e, bu yaz şu sorun var ki insan bence çok fazla aslında turist yok. Aslında sezon açıldı ama bence gelen hala yok. Şöyle göstereyim. Şu karşıda da bir tane otel var. Büyük gözüküyor mu göremiyorum ama güneş var şu an. Yani güzel aslında. Hem dinleniyorsunuz. Ee, su kaydırakları falan da var da. Biz böyle yaş ilerledikçe sanki de biraz korkmaya başladık ya. Size göstereyim şöyle. Hı. Çıkan savaştan sonra bence çok çok az turist e, var. Eskiden gittiğimiz otellerde inanılmaz turist sayısı çok fazlaydı. Asla Türk yoktu yani. Evet arkadaşlar, Türkler çok azdı. Ee, bu otelde de yüzde elli yüzde elli diyebilirim. Yine turist var ama e, Türkler de ağırlıklı bu defa. E, zaten sezon henüz galiba bu otel için başlamamış. Normal şartlarda sezonun başlamış olması lazım çoktan. Ama şu an biraz muallakta. Bence Rusya'daki savaş, yani Ukrayna'ya açılan savaş yüzünden olmuş olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi böyle gidiyorum. Hem size göstermiş olurum. Bu şekilde. Böyle gidiyoruz. Yürüyoruz, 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 yürüyoruz. Keşke kameranın arkası da çevrilebilse.
Şimdi böyle gidelim. Hı. Eşimin oraya gidiyorum. Burası çok minnoş bir yer. Ne güzel değil mi? Kocamın oraya geldik.